Sende ne var amcık Erdoğan? Bir şey yok.
R T X iki bin seksen var oğlum bende.
E, Nvidia şey deme, GeForce Now amına koyayım.
A- Aynen aynen.
Adam var adam var. E, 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 adam var.
Nerede?
Gidiyor. Tamam öldürdü, sağdan da çıktı pompalı amına koyayım.
Öldürdüm birini.
Tamam bir tane daha var.
Ben de öldürdüm, öldürdüm.
Tamam beni kaldırın, ben baygınım, ben baygınım, ben baygınım yolda.
Tamam, tamam.
İbo arkalarından çıkıyorum, vurma.
Vurdum kanka, vurdum dur.
Tamam.
Kafalarına birer tane sık sen Erdoğan. İbo sen beni kaldır.
Kaldırıyorum, kanamam var ama.
Tamam kanka, kafama pompalıydım plate carrier amına koyayım.
Bir dakika A F K'yim ya.
Kalk- Kalktım kalktım.
Kaldırdım.
Kalktım.
Kim bu? Ha, Erdoğan.
Bandaj bandaj bandaj.
Ben de bandaj atacağım kanka.
Bandaj bana bir tane. Kim sıkıyor? Ha.
Ben ya kafa vuruyorum adamlara.
Erdoğan da sıktım adamlara, dur daha ne sıkıyorsun?
Ha tamam.
Tamam sakin. Sakin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Geçti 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 geçti.
O pompalının amına koydum kanka. Delik deşik ettim annesini.
Ver şimdi o itemleri bize amın oğulları. Hiçbir şeyimiz yok, hiçbir şeyimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. İki tane de değil mi? İki tane. Bir tane Firefighter'lıydı.
Aynen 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 aynen
Bayağı vurdum ona.
Aynen.
aynen aynen.
Firefighter'ı ben vurdum arkadan şey yaparken.
Ben de pompalı ibneye vurdum. Kürt orospu evladı.
Hasta oldum ben ya. Enfeksiyon kaptım da onun da çözümü var. Hemen kendimizi dezenfekte edelim.